Merhaba, yeni başlayanlar için tığ işin zincir nasıl çekilir birlikte onu öğreniyoruz. Ben kalın iplik seçtim. Birkaç kez göstereceğim. Şimdi parmağımı doladım ve halka yapıyorum. Tekrardan yapıyorum ki siz daha detaylı anlayın. Parmağıma ipliği doladım. Alt ipliğimi aldım, halka yapıyorum. İpliği üste atıyorum ve parmağımla iki parmağımın arasında ipliği sabitliyorum. Bu şekil. Sonra alttan alıp tığı geçirdim. Tığı halkadan geçirdim ve bakın alttan ipliğimi alacağım. Halkadan geçirdim. İpliğimi tığı alta atıyorum ve tığının çengel tarafından sabitleyip içinden halkanın geçiriyorum. Tekrar yapıyorum. Dikkatlice bakın. Alttan ipliğin altına tığı geçirdim. Çengel tarafından sabitleyip ipliği çengel tarafından dolayıp çektim. Çevirip çekiyorum. Bakın. Tekrardan dikkatlice bakın. İsterseniz yukarıdan ayarlardan yavaşlatıp daha detaylı bakabilirsiniz. İp bu arada parmağımda doladığım zaman sabit kalacak. Yani gergin olacak. Gergin olmasına dikkat edin. Daha kolay yaparsınız. İsterseniz ipliği parmağınızda çok dolamayabilirsiniz. Bir kere dolayabilirsiniz. İsterseniz iki kere falan da dolayabilirsiniz. Bu sizin tercihinize kalmış ama dediğim gibi gergin olacak. İp gergin olacak. Evet. Bu şekil. Hep alttan tığı alta geçiriyorum. Çengelden geçirip, çengel tarafından geçirip ipliği çekiyorum. Bakın altta geçiriyorum. Çengelden geçirip halkadan geçiriyorum. Bakın alttan geçiriyorum. Tekrardan alttan tığı geçiriyorum. Alttan geçirdim. Çengel tarafından sabitleyip halkadan geçiriyorum. Çekiyorum. Alta attım, ipliğin altına attım, çengel tarafa geçiriyorum, çekiyorum. Halkanın içinden çekiyorum. İp gergin olmakla beraber halka biraz gevşek olsun ki rahatlıkla tığı halkadan geçirip çıkartın.
Kesinlikle çok kolay bir eylem. Yani yapabileceğinize kesinlikle inanıyorum. Yani bunu yapacaksınız. Yani kesinlikle yapacaksınız diyebilirim. Çok zevkli yapması. Kesinlikle yani öğrendiğinizde bırakmak istemeyeceksiniz. Yani eliniz alışana kadar 300 tane dahi zincir çekebilirsiniz. Yani çekin. Yani sizin 1-2 gün elinizin alışması için zincir çekmeniz gerekiyor. Bu eylemi yaparsanız zincir çektikçe eliniz alışacak ve diğer trabzanlara geçişimiz daha kolay olacak. Bu bizim ilk dersimiz. Tığ ile zincir çekme dersimiz, ilk dersimiz. Ben part 1, part 2 olarak zincir çekmeyi göstereceğim. Parmağımı doluyorum, ip gergin oluyor. Bakın ben normalde parmağımı çok dolamam. Bir parmağımdan ipliği atarım. O şekilde gerginleştiririm ipi. Ama tabii sizin tercihinize kalmış. Dikkat ederseniz, dikkatlice bakarsanız kesinlikle öğreneceksiniz. Burada benim konuşmam değil, sizin dikkatlice bakmanız önemli. Ben eylemi nasıl gerçekleştiriyorum diye dikkatlice bakarsanız siz de bu şekilde zincir çekebilirsiniz. Yani parmağıma ipliği nasıl doladım? Benim dolama şeklim budur. Bir kat doluyorum. Size birkaç dolama şeklini gösterdim. Dikkatlice baktığınızda. Bir kat doluyorum, gerginleştiriyorum. Parmağım alt parmağımda, iki parmağımda ipi sabitliyorum alttan ve o şekil ben ipi gerginleştiriyorum. Ama siz dilerseniz daha farklı, nasıl rahat ediyorsanız parmağınızda dolayabilirsiniz, birkaç kere dolayabilirsiniz, iki kere dolayabilirsiniz. İpi ne kadar rahat tutabiliyorsanız o şekilde kullanabilirsiniz. Benim gibi yaptığınızda her şekli deneyin ama emin olun sizin eliniz neye alışırsa o şekilde zincir çekebilirsiniz, trabzan yapabilirsiniz. Kesinlikle çok kolay. 300 tane çekin bence, 300'den fazla çekin. Yani 1-2 gün elinize alıştırın. Kesinlikle yapabileceğinize inanıyorum ve güveniyorum. Diğer videoda trabzan öğreneceğiz. Ellerinize alıştırın. Diğer videoda buluşalım.